Keşke herkesin Çin tıbbında Yin tang adı verilen bu aküpresür noktasından haberi olsaydı. İki kaşımızın ortasında yer alır ve eğer anksiyeteniz varsa, uykusuzluk çekiyorsanız bu noktaya 2-3 dakika masaj yaptığı zaman hem kaygı bozukluğunuzu yatıştıracak hem de kısa sürede uykuya dalabileceksiniz. Ya da eğer düzenli yaparsanız uykusuzluk konusunda size çok yardımcı olacak. Uygularken kesinlikle vücudunuzun gergin olmaması gerekiyor. Şöyle her şeyi bir salacaksınız. Kendinizi bırakacaksınız. Bütün o gerginliği atacaksınız, salacaksınız kendinizi. Ve buraya masaj yaparken aynı zamanda böyle düzenli bir şekilde nefes alıp vereceksiniz. Burundan al, ağızdan ver. Sanki o anda böyle dünyanın ve kendinin bütün dertlerinden sıyrılmışsın gibi. Basit gibi görünebilir ama çok etkili. Mutlaka dene.